Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine sizlerle ışık çalışmalarımızdan derlediğimiz öz bilgilerden bir paylaşım yapacağım. Her zaman olduğu gibi deşifreler için Atom Başmaster'ımız sevgili Zine Şeren'e çok teşekkür ediyorum. Sabırla ilgili konuşacağız bugün. Onunla ilgili bilgiler vereceğim. Yine daha önceki videolarımda hatırlattığım gibi bu bilgileri gözünüzü kapatarak derinleşerek dinlerseniz çok daha idrak edersiniz. Bedeniniz bu bilgilerin frekansını absorbe eder, alır. Bunu da ifade etmiş olayım. Evet. Sabır. Sabırdan bahsetmek istiyorum. Canlar, aranızda sabretmeye çalışanlar var. Sabretmeyin. Sabretmeye çalışıyorsanız sabretmeyin. Neye sabrediyorsun? Ne için sabrediyorsun? Sabır, sabır, sabır. Yaşamı ertelemeyin. Bütün mesele kabullenme gücünü, dönüştürücü gücü devreye almaktır. Dönüştürücü güç ise dişil enerjidir. Toprak anaya bereket deriz. Toprağa attığın her şey karşılık bulur. Rahim güçlü bir yoğunluktur. Ama kadınlarımızın dişil enerjisini kabullenmesi önemlidir. Analarda, atalarda, orada çok fazla acı var, kaybolmuşluk var, yok sayılmışlık var. Sizler bunu hissetmektesiniz. Artık onları dönüştürme zamanıdır. Eril enerji dünyada dengeden çıkmıştır. Eril enerjinin dengeye gelmesi önemlidir. Ama maalesef ki kadınlarımız da eril enerjilerini kuşanıp dişil enerjilerini yok sayanlar çoğunluktadır. Bastıranlar çoktur. Bu dengeyi daha da bozmaktadır. Yaşamda her şey dengedir. Yaradan bu yaşamı tam bir denge üzerine yaratmıştır da insan dengeyi bozmaktadır. Yin ve yang, dişil ve eril, gece ve gündüz. Artık bu dengeye gelme zamanıdır. Neden sabretmeyin diyoruz? Çünkü sabretmeye çalıştıkça olanı reddetmektesiniz. Olan olmuş artık. Onu reddetme ama onu rahim gücünü kullan ve dönüştür. Sabır tahammülsüzlük değildir. Sabır anda muktedir olmaktır. Sebat etmek, azla yetinmek değil ama olanı kabul etmek, olanı kabullenmek ve anda tam olarak mevcut olmaktır.
Ben sebat edip olanı kabul ediyor ve sonrasında da muktediriyetle yaşamımda neyi yaratmak istiyorsam onu yaratıyorum. Çok şükür ki hak ettim ve Yaradan'ın gücüyle oldu. Amin. Sabır, sabır, sabır. Merkezinde olduğunda serbest bırakıp akışta olduğunda sabırdır. Ama kendi içinde bir çatışma, mücadele yaşarken bekliyorsan bu sabır değildir. Kendini kandırma. Bu çatışmadır ve dirençler yaratır. Buradaki sabır tam bir sükunetle, tam bir imanla merkezinde anda olmaktır. Bunu hedeflemelisiniz yaşamınızda. Hem hiçbir şey beklememek, hem derinlerde çok şeyin yaşamınıza akıyor olduğunu bilmek. İşte bu muhteşem. O derinlerdeki bilme hali ise artık senin nefsin, egon değildir. Özbenliğindir. Yaradan'ın ben sana ruhumdan üfledim dediği ruhsal güçtür. Her şeyin doğrusunu o bilir. Ama sen özbenliğini nefsinle, zihninle, arzularınla, ihtirasınla, tutkularınla, inatlarınla, gururunla, korkularınla, yalnızlığınla, onunla bununla, tatminsizlikle o kadar gölgeledin ki, kapattın ki bu isteklerin peşinden gittin. Şimdi ise özbenliğine teslim olma zamanı. Sabretmek, bir şeyi beklemek değil, tam bir teslimiyettir. Gerçek teslimiyet zamanı ve bu zordur canlar. Birçok insan sabrederken bekleyiş halindedir. İç sesi ne zaman olacak, ne zaman olacak, ne zaman Allah bana karşılık verecek, ne zaman Allah bana dualarıma cevap verecek, ne zaman dualarım gerçek olacak, ne zaman şu değişecek, ne zaman bu değişecek? Gerçek sabır bu değildir. Gerçek sabır teslimiyettir. Anda her şeyin yolunda olduğunu bilmektir. Gerçek sabır aslında hiçbir şey beklememektir. Özgürleşmektir. İşte o zaman Yaradan'ın koynunda güvendesin, teslimiyettesin. Gideceğin hiçbir yer yok. Kaçırılmış hiçbir şey yok. Her yerde, anda, oluş halinde bu muhteşem yolculuktasın. Bu bilinç halindesin. İşte bu muhteşemdir. Hedef bu olmalıdır.
Şu anda sabredenler, sabretmeye çalışanlar, tahammül edenler, onlar kendilerini kandırmaktadır. İçinde daha çok birikim yaratmaktadır. Kendine zarar vermektedir. Sabredersin, sabredersin ama harekete geçmezsin. Diyoruz ki sabır dönemi bitmiştir. Harekete geç. Teslimiyet kapısı açık. Geçin ve bütünleşin. Ruhun, yaratıcının, Allah'ın mesajlarını fark edin. Ve bil ki ilerlemeye başladığında, tam bir imanla, biliş haliyle ilerlemeye başladığında kapılar açılır. Şüpheyi bitir. Bilirsiniz, ipek çok değerlidir. Çünkü ipekte sabır var. Çünkü ipek ilmek ilmek örülür. Sabırdır o. Bu yaşamda değerli her şey ilmek ilmek dokunur. Cennet bu yaşamda senin hak ettiğindir. Bütün yaşamlarda, ahirette hak ettiğin güzelliklerdir. Bu yaşamda ne yapıyorsan, nasıl örüyorsan öyle diriltileceksiniz der ayette. Nasıl ölüyorsan ve nasıl ilmek ilmek yaşamını örüyorsan öyle diriltileceksiniz der. Bu sebeple bir yolun varsa, inanıyorsan asla vazgeçme. Sabırla ilerle. Bazen yorulursun, dinlen. Tevekkül et, teslim ol, gereken adımları at. Tam bir güvenle ilerle. Göreceksin kapılar açılmakta ve kendi cennetini yaşamaya başlıyorsun. Zümer suresi 10. ayette sabredenlere mükafatları hesapsız ödenecektir der. Sabrederken nasıl bir ruh hali içindesin? Gelecekte misin, geçmişte misin? Bak yine olmadı, yine olmadı. Yeter ama olacak mı acaba? Kendini kandırma. Bu sabretmek değildir. Her anda olanı hissetmektir sabır. Görmesen bile bilmektir. O süreci bilmektir. Tam bir iman içinde olmaktır. Bir şeylerin fiziksel realitede zaman aldığını, biraz zaman aldığını bilmektir. Ve bunun ne kadar hızlı olacağı sana bağlıdır. Karanlığı hisset, kararlılığı hisset, aşkı hisset, canlılığı hisset. Yaratımın gücü devrede. Her ne yapıyorsam bunu öz görevin bilinciyle, idrakiyle ve en nihayetinde birlik, bütünlük içinde yaparım. Allah beni bana verir, ancak ben kendimi hak edip onu teslim alırım.
Teslim aldığımda o ben, ben o olurum. Çok şükür ki hak ettim ve bütünün gücüyle oldu. Amin. Evet, bu bilgileri de içselleştirmeniz niyetiyle sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.